Merhaba. Şimdi Ali bu sorumuzda Ali her hafta matematik dersinden 2'nin pozitif, Türkçe dersinden 3'ün pozitif, fen bilimleri dersinden de 4'ün pozitif tam sayı kuvveti kadar soru çözüyor. Ali bu 3 dersten bir haftada toplam en az 209, en fazla da 737 soru çözüyor. Ali'nin matematik ve fen bilimleri derslerinden bir haftada çözdüğü soru sayıları eşittir. Zaten bunu eşitleyebilir. Başka türlü de eşitleyemez. Bunlar eşitmiş. Buna göre aşağıdakilerden hangisi Ali'nin bu üç dersten bir haftada çözdüğü toplam soru sayısı olamaz? Şimdi burada artık 2'nin hangi kuvveti olursa falan vesaire düşüneceğiz şimdi. Şimdi 2'nin pozitif kuvvetleri 2, 4, 8, 16, 32, 64, ne yapıyorduk? 128, 256, 512 ve bu şekilde 1024 şeklinde gidecek. Tamam. Onu devam ettirmedim çünkü devam ettirdiğimiz zaman zaten 1737'yi geçiyor. 3'ün kuvvetleri ise 3, 9, 27, 81, 243 vesaire 729 geçiyor. Yani geç 2 katı 2 kere 3 6 2 kere 3 katı pardon 3 kere 3 9 3 kere 4 12 729 aynen. Onu geçti bu şekilde. Sonra fenden ise 4, 16, 64, 256 ve 4 katı 1024 mü? 1024 şeklinde gidecek. Şimdi zaten bize diyor ki matematik ve fen derslerinden çözdüğü toplam soru sayıları bir haftada eşit oluyormuş. Yani bunların alabileceği zaten belli başlı şeyler var, doğru mu? Bu şekilde. Şimdi bir haftada hangisi olamaz? Şimdi ona bakacağız bir de biz. Gerçi buraya soruya tıklayınca full oluyor ama şuraya ben yazayım. A şıkkı 251, 275, 351 mi? 351 ve 371. Şimdi şöyle. Şimdi buradan baktığımız zaman her ikisi de eşit olacak ya. Bir kere matematikten 4 çözse, matematikten 4 soru çözmüş olsa, matematik ve fenden 4, 4 daha 8. O zaman bunun kuvvetlerini düşündüğümüz zaman 8'de bakın şöyle matematikten 4 soru, fenden 4 soru, matematik fen, Türkçe. Matematikten 4 soru, fenden 4 soru. Hangisi çözerse 243 çözerse. Türkçeden de abandı. 243 soru çözdü. 4, 4 daha 8, 243 daha 251 olabilir. Kimse bir şey diyemez. Türkçeyi çok seviyordur. Matematik ve fen çözmeyi unutmuştur. Olabilir. Başka 275'i nasıl tutturacağız şimdi? 16 16 çözse 32. Bakın şöyle olabilir. Çok güzel. 16 matematik, 16 fen çözer. 243 de yine Türkçe çözer. 16 16 32, 243 ile 275. Kimse de kızmaz. Ama matematik ve fenden az çözmüş olur. Şimdi 351'i nasıl tuttururuz? 64 64 128 olsa, 64 64 128 olsa 243 ile toplasam 128 81 olmuyor. 243 ile toplasak çok çıkar ama ya. 351'den fazla çıkar. 64 64 128 çıkıyor mu? Şöyle yapalım. 243 ile 64 64 128'i topluyorum. 8 3 11 elde var 1. 4 2 de 6, bir elde 7. 371 oluyor. Aa, 371 çıktı. 371 çıktı. O zaman hemen hemen tek şık artık. 371'i böylelikle tutturdum. Ama gel gör ki 251 tutmuyor. 251 tutmaz. Yani 256 dese 256 256 çok geçer. 64 60 128 128 olsa 256 olur o da. 256 ile neyi toplarsak 351 olur, olmaz. Cevabımız C şıkkı oldu böylelikle. Yine ben bakayım da şık yanlış ifade etmeyelim. Şimdi 251'i bulduk, 275'i bulduk, 371'i bulduk ama 351 bulamadık. Yani tabi burada püf nokta şu. Zaten matematik ve fenin çözdüğü soruları eşitleyebilir. Yoksa diğerlerini eşitleyemez. 3, matematikte Türkçe hiçbir zaman eşit olmaz. Türkçe ile fen hiçbir zaman eşit olmaz. Ancak matematik ve fen eşit olabilir. Onlar da 2'nin tek sayı kuvvetleri değil de çift sayı kuvvetleri, 4'ün de kuvvetleri olacağı için test etmemiz gereken 2'nin bir sürü kuvveti var tabii ki bakıldığı zaman. Yani 7, 8 olabilecek 9 tane kuvveti var. Hangi birini alacağız? Ama burada o işte matematik ve Türkçe sayıları, pardon matematik ve fen sayıları eşit olduğu için hemen orada 4 değere düşüveriyor yani. Ondan sonra da test etmek kolaylaşıyor.
Bir de burada tabii sonu birli bir şey çıkması lazım. Tek sayı çıkması lazım burada. Hepsi tek sayı ama hani mesela sonu 1 ya da 5 gibi bir şeyler çıkması gerekiyor. Yoksa olmuyor. Bakın hani 6 var, 4 var sonu 4 olan. 8 olan var. Ya dolayısıyla 8 3 olan var. Bakıldığı zaman hani burada olabilecek muhtemel sayılar 3, sonu 3 olabilirdi belki. Sonu 3 olabilirdi bak bu da olabilir. Sonu 3 olabilir. 1 olabilir, 5 olabilir şeklinde. Ama oradan değil de zaten biz 64 64 243 yaptık mı 371 çıktı. 351 de oradan olmadığını gördük.